Ve hepiniz bu güzel, çok iyi bir şey. Ama bence çok iyi bir şey yapmayacağız. Neden çok iyi bir şey yapmayacağız? Yani aslında ben demiyorum. Siz diyorsunuz çünkü. Bomboş bir alandayım. Kimse yok. Kimse. Ama şurada biri var. Bu kim lan? Lan bu kim? Lan bu kim? Hah. Lan bu hareket ediyor. Hah. Bu kim lan? Bu Tarkan lan, benim ismime ne kadar benziyor. Serkan Tarkan. Vay be. Neyse bizim arkadaşlar. Şimdi siz bunu boş verin arkadaşlar. Bugün sizlerle çok iyi bir şey yapacağız. Tek yapacağınız şey like atıp abone olmayı unutmayın. Bizi işaretleyin arkadaşlar. Bugün sizlerle bir admin komutlarını tanıtacağız. Evet, burada mesela adminimiz var. Burada bir sürü komutlarımız var ve hepsini tanıtacağız. Neyse arkadaşlar. Bu yanımdaki halan kim diye şaşırıyorsanız bu arkadaşlar merak etmeyin. Bu benim bu arada. Artık anladınız mı? Şu an bu benim he. Bu var hiç kimse değil var. Ben şu an iki tane cihazdan oynuyorum arkadaşlar. Bakın. Şu an iki tane cihazdan oynuyorum bak. Bak bak bak. Mesela şimdi konuşturacağım onu. Konuş lan. Tarkan konuş. Niye ismini Tarkan yaptım biliyor musunuz arkadaşlar? Şey için yapalım bir dakika. Bak şimdi arkadaşlar. Bak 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 nasıl şimdi kanıtlayacağım bak. Bak ve abone olun. Aa, gözükmedi. Neyse bak chat'e geldi. Abone olun. Aa evet, abone olun. Aferin sana Tarkan. Neyse bu benim arkadaşlar. Bu güzel admin komutlarını tanıtacağız. Bu niye yanımda arkadaşlar? Söyleyeyim arkadaşlar. Bu niye yanımda arkadaşlar? Ben bunu test edeceğim çünkü admin komutlarını böyle başka oyunculara göstermek için de bunu getirdim, başka cihazdan şu an getiriyorum. Vallahi bak sırf sizin için bak diğer cihazdan oynuyorum. Abimin eski tableti var, çaktırmayın ya. Abimin tableti. Neyse başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi bu arada komutları ne biliyor musunuz arkadaşlar? Siz bilenler varsa bilenler için anlatıyorum. Yani tam bilmeyenler için. Şurada HD tuşu var arkadaşlar. Tıklıyorsunuz orada. Burada mesela az önce gösterdiğim gibi bir sürü bir sürü komutlar var. Ben bugün size ne olduğunu bahsedeceğim mesela. Şu about ne? About mesela şu tek free anlamadım ben. Vallahi hiç bilmiyorum da neyse. Burada mesela bir şeyler var arkadaşlar. Bunlar siz aslında hiç konumuz bu değil. Burada special'ımız var. Burada Robux verir, 399 Robux verirseniz bize bak şunları veriyorlar. Thanos oluyor, lazer, gözlerimiz lazer oluyor. Bir de kafamız snap. Ben hiç almadım ama fart var. Mesela osuruyorsun böyle. Neyse. Böyle şeyler var. Settings'e girdiğimizde burada mesela arkadaşlar ses yapabiliyoruz mesela. Sesler yapabiliyoruz. Mesela prefix'in arkadaşlar. Buradan komut işaretimizi seçebiliyoruz. Ben virgül yaptım. Ama herkes otomatik olarak şey olacak arkadaşlar. Onun için ben böyle yapacağım. Ben böyle yapacağım. Otomatik olarak zaten bu olacak arkadaşlar. Neyse. Ben şimdi komutlara geçelim arkadaşlar. Şimdi commands'e giriyorum arkadaşlar. Ne var biliyor musunuz burada arkadaşlar? Burada bir sürü komutumuz var. Hepsini size teker teker anlatacağım. Non-admin arkadaşlar ne biliyor musunuz? Hiçbir şey işe yaramıyor arkadaşlar. Ama yüzeyinden göstereyim. Mesela ping ne arkadaşlar? Size ping göstereyim. Gir şöyle.
Ping. Ping dedim ya arkadaşlar. You ping 82. Ben bunu hiç anlamıyorum bu arada. Vallahi anlatacağım halde. Mesela diğerine geçelim arkadaşlar. Commands var arkadaşlar. Commands deyince mesela tıklıyorsunuz şuraya arkadaşlar. Commands diyorsun arkadaşlar. Ondan sonra hemen böyle gösteriyor arkadaşlar. Bu böyle bir şey. Morphs ne arkadaşlar? Böyle Morphs'ta bize bütün böyle morph demek zaten karakter değiştirmiyoruz. Bir dakika lan, kafam şöyle değil. Şöyle. Morphs diyorsun ve morph diyorsun, böyle bir sürü şeyler çıkıyor. Bak, bir sürü burada morphlar çıkıyor. Bir sürü guestler var, noob'lar var. Ne varsa var, neyse arkadaşlar. Mesela diğerine geçelim mesela. Bu böyle bir şey. Bir dakika, nerede şu? Ha, mor bulamıyorum ha. Morphs var. Donor ne arkadaşlar? Donor. Valla ben de hiç bilmiyorum. Nasıl ne lan donor? Donor diyorsun. Ne çıkıyor? Bu çıkıyor. Neyse, ben buraya geçeyim mi arkadaşlar? Hiçbir şey değil bu galiba ya. Yani fazla bir şey işe yaramıyor. Neyse. Buralar böyle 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 şeyler var arkadaşlar. Şimdi mesela radyo da var arkadaşlar. Şu radyoyu da göstermek istiyorum. Mesela clear ne arkadaşlar? Bütün haritayı temizliyorsun. Mesela şimdi bir şey yapacağım. Şu diğer tablette mesela şöyle yapalım. Yap şöyle. Clone. Mesela şimdi bak, klon yaptım. Bak mesela burada klon var ya arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Ne kadar güzel bir klonumuz var. Lan bırak. Ah neyse. Şimdi. Mesela buradan arkadaşlar clear diyeceğim. Clear. Mesela clear dedim. Bak temizlendi. Bu bizim gerçeğimiz arkadaşlar. Bu böyle her şeyi temizliyor bu arada arkadaşlar. Böyle şeyler işaretiyor. Neyse. Şimdi diğerine geçelim biz arkadaşlar. Mesela burada bir şeyler var. Radyo, bu radyo çalışıyor mu lan radyo? Oluyor mu lan? Ha, radyo oluyordur lan. Radyo. Radyo yanlış yazdım lan. Yanlış yazdım. Huh. Radyo. Lan yazamıyorum ya. Oğlum ne oluyor lan, yazamıyorum dur. Radyo diyeceğim. Radyo. Ha yazdın işte. Radyo deyince aa gelmedi lan. Oğlum ne olmuş lan bu komuta? Bu komut bir şey olmuş da neyse. Şimdi sıradaki rütbemiz loop arkadaşlar. Burada her şeyi kendimiz yapabiliyoruz arkadaşlar. Ama ben şu an yüksek adminde sahip olduğum için ki herkes yapabilir. Mesela CMD bar ne arkadaşlar? Böyle gizlice her şeyi yapabiliyorsunuz. Mesela CMD bar diyeyim. CMD bar tıkladım. Mesela CMD bar deyince buradan gizli gizli şeyler yapabiliyorsun arkadaşlar. Böyle chatte gözükmeden bir şey yapabiliyor musun? Mesela kendime ne desem, mesela poop desem. Mesela poop desem. Bak osuruyorum. Bak hiç chatte gözükmeden yaptım arkadaşlar. Neyse biz diğerine geçelim. Bu arada bak osuruyorum. Bu da osurmayı da göstereyim ya, osurma nasıl oldu. Şimdi göstermiş oldum mu? Refresh ne arkadaşlar? Böyle kendi yeniliyorsun. Yeniliyorsun mesela. Sana bir şeyler mi oluyor? Refresh diyorsun, kendine gidiyorsun. Nasıl hızlı olur? Nasıl hızlı diyor? Refresh. Refresh. Refresh.
Mesela diyorsun. Kendini yeniliyorsun arkadaşlar. Mesela bu ben böyle bir admin sahip olduğum için herkesi de yapabilirim. Mesela refresh diyelim. Mesela bizim Tarkan'ımız var. Tarkan diyelim. Mesela Refs Tarkan dedim. Bak, temiz yine oldu mesela. Neyse, başkasına gidelim. Mesela respawn ne? Respawn da yine aynı şey arkadaşlar. Sihir ne? Sihirde de arkadaşlar böyle bir tişört, bir short kodları var arkadaşlar. Onları yazıyorsun. Bende yok maalesef arkadaşlar. Onları yazıyorsunuz. Burada da pants'ta da hatta da aynı. Hepsi aynı şey. Yani o şey itemlerin ID'sini yazıyorsun. Burada da mesela şapkaları temizliyorsun. Mesela şimdi mesela kafamda şapka var ya arkadaşlar. Clear hat mıydı? Hat, evet. Mesela bak kel oğlum. Kel oğlum. Neyse. Kel de olsak önemli değil. Neyse arkadaşlar. Mesela devam edelim. Burada ne var? Burada mesela suratımızda ID'si var. Mesela invisible ne arkadaşlar? Kendinizi görünmez yapıyorsunuz. Mesela göstereyim mi? Invisible. Yanlış yazdım, dur. In değil. In. Invisible. Invisible diyorsunuz arkadaşlar. Mesela bak görünmez oldum. Baksanıza arkadaşlar, görünmez oldum. Şu an hiç gözükmüyor. Hareket ediyorum ama mesela Tarkan'a da yapabiliriz arkadaşlar. Bizim kankamız Tarkan. Invisible diyeyim. Benim yine hatırlayayım da. Lan yanlış dedim, dur, şey mesela. Invisible Tarkan. Mesela o yaptı, bak o da görünmez oldu. Gördünüz mü arkadaşlar? Neyse. Şimdi hep birbirimizi görmek için hepimizi şey yapayım da R diyeyim. R aldı. İşte aynı şey. Rest ile aynı şey. R deseniz de olur yani. Refresh ile R aynı şey. Neyse arkadaşlar. Mesela diğerine geçelim arkadaşlar. Burada ne var? Visible, paint, face. Tamam, buraya geçtik. Visible, visible, visible görünmezlik oluyor arkadaşlar. He evet. Invisible, visible aynı arkadaşlar. Takmayın siz. Bu yine visible işte kısaca yazmak isterseniz öyle yazın. Paint ne arkadaşlar? Mesela kendimizi boyayabiliyoruz. Boyayabiliyor muyuz? Biliyoruz mesela arkadaşlar. Kendim mesela ne boyasam? Paint diyeyim. Paint, paint, M, red diyeceğim. Paint M, red. Bak kıpkırmızı oldum. Şuna baksanıza, kıpkırmızı oldum. Mesela Tarkan'a da aynı şeyi yapsam nasıl olur? Mesela Paint Tarkan red. Yanlış dedim, red. Bak o da kırmızı oldu. İkimiz de kırmızı olduk arkadaşlar. Bu da böyle bir şey arkadaşlar. Neyse, kendimizi yeniden temizleyelim. R al. R al dedim. Şimdi diğerine geçelim arkadaşlar. Material. Material hiçbir şey anlamıyorum. Var ya, ben de hiç anlamadım. Material. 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 Bakalım nasıl bir şey lan. Oğlum ben şu bazılarını bilmiyorum. Material.
M. Material M. Oğlum ne oluyor lan? Bunları hiç anlamıyorum arkadaşlar. Dur bakayım, çeviriden bakacağım, çok merak ettim. Material. Material. Ne? Malzeme. Malzeme mi? Ne malzemesi oğlum? Neyse. Biz diğerine geçelim arkadaşlar. Ben hiç anlamıyorum bu arada. Malzeme ne? Neyse. Bu neymiş? Reflectance. Reflectance. Reflect. Bunun bazen çoğunun ne olduğunu bilmiyorum ben. Refle neydi lan? Unuttum. Reflectance. Reflectance M. Sayı yazıyordu lan. Sayı yazın diyordu. Ben bilmiyorum ki bunu ne yazıyor. Ben bilmiyorum. Ne oluyor lan bana? Ana bana bir şey oldu. Ne olmuş lan bana böyle? Reflectance M. 5 dedim, bir şey oldu. Ana dur lan. Çok güzel. Mavi oldum. Reflectance M 10 desem ne olur? 10 10. Ana olmadı. Neyse arkadaşlar. Reflectance ne bilmiyorum. Bizi maviye döndürdü vallahi. Malzeme değil mi lan? Yok lan. Hiç bilmiyorum. Neyse. Burada da transparency. Transparency var arkadaşlar. Bu neymiş? Oğlum çoğunu bilmiyorum ya. Bunları hiç bilmiyorum bu arada. Kusura bakmayın da. Trans neydi? Transparency. Parency. Parency. Bu arada bilmedim var, araştırıyorum. Ya M diyecektim. İlla M demek zorunda mıyım ya? Transparency M. E ne oldu şimdi? Bir şey olmadı lan. Bu arada ben aynaya dönüştüm he. Aynaya bak düşüyor. Mavi olmadı, baksanıza. Yansıyor şey var lan, neyse. Ben devam edelim. Glass ne arkadaşlar? Glass da bizi bir şey dönüştürüyor mesela. Bizi mesela böyle değiştiriyor. Glass M. Mesela ne oldu bana? Bak aynı oldum. İçimden geçiyor her şey. Mesela bizim tam da aynısı yapalım. Glass Tarkan'ı. Glass Tarkan. Bak o da aynısı oldu arkadaşlar. Mesela diğerine geç bir dakika lan. Dur. Heh. Şimdi glass diyelim. Mesela neon arkadaşlar bizi pırıl parlatıyor mesela. Neon diyeyim. Neon M. Baksanıza bak ben beyaz oldum arkadaşlar. Bu da bizi böyle bir parlak bir beyazlık yapıyor arkadaşlar. Diğerine geçelim. Bu bizi beyaz bir şey yapıyor. Bu arada he, tamam. Shine ne? Shine bir şeydi biliyordum lan. Neydi lan? Shine M E. Ha, renklerimiz aynı ama bizi biraz daha şey yapıyor böyle hayalet hayalet yapıyor. Neyse, diğerine geçelim. Gold dediğimde anlayacaksınız arkadaşlar. Bu bize altın yapıyor arkadaşlar, mesela göstereyim. Gold M.
Gold me dedim bak. Ana niye burada? Daha fazla sarı olmam gerekiyordu, neyse. Bu da bizi böyle altına dönüştürüyor arkadaşlar. Ghost. Aa, Ghost atmamışım lan, dur. Ghost yapayım. Mesela buradan da burada full sarıda şey yapıyoruz lan. Biz de bir şeyler dönüştürüyoruz. Ghost diyecektim. Ghost M. Ghost M dedin. Bak kendinizi böyle hayalete dönüştürdü. Böyle gri bir hayalet oldu. Bu da böyle görünmezlik de aynı bu arada. Jump ne arkadaşlar? Jump sana zıplatıyor arkadaşlar. Yani otomatikman zıplama tuşuna tıkladan zıplatıyor. Mesela kendim yapmadan mesela takım ne yapsam nasıl olur? Tarkan mesela. Bak zıpladı. Gördünüz mü, zıpladı. Çok iyi mesela bak. Mesela jump in bu ters dersek arkadaşlar, yani diğerlerinin oluyor da mesela al desem hepimiz olur mesela. Jump alacağım. Bak hepimiz zıpladık arkadaşlar, ne kadar güzel değil mi? Neyse biz diğerine geçelim. Sit ne olur arkadaşlar? Sit biz oturuyor mesela. Sit M. Lan bu ne oldu lan? Lan bu niye? Bu niye oldu? M diyeceğim. Mesela otur ben dedim. Bak oturdum. Oturdum vallahi, çok güzel. Neyse diğerine geçelim. Kocaman bizi, bu da bizi kocaman kafa yapıyor mesela. Big head diyeceğim. Big H adı. Big Head M diyeceğim. Big Head M. Bir dakika lan, niye olmadı? Big Head M. E aynısını dedim. Big Head M. Bizi kafamız büyük yapıyor arkadaşlar ya bu. Bizim küçük kafa var arkadaşlar. Küçük. Mesela neydi lan? Small mıydı? Small mıydı? Evet, small. Small H adı M dedin. Ana niye olmuyor lan? Harbi lan niye olmuyor? Boz bir şey mi olmuş anlamadım da. Bizim kafamız böyle dev gibi yapıyor ya da küçücük yapıyor arkadaşlar. Bir de patates kafa var arkadaşlar. He yok lan, yoksa benim hayalet olduğum için mi lan? Dur lan, R diyeyim. He, ne oldu lan, yere düştüm. Neyse. Şimdi bir hayat desek nasıl olur? Bir H adı. Bir hayat dedim. Ya M mi diyeceğim? İlla hep M mi diyeceğim ya? Big H adı M dedim. Ana olmuyor lan, neyse. Biz potato head yapalım bakalım. Olur belki. Potato. Potato da muydu lan İngilizce çok kötü. Potato evet. Potato. H adı M dedim. Lan niye olmuyor bunlar? Kafalar mafalar hiç olmuyor bu arada. Spin ne arkadaşlar? Spin de arkadaşlar bizi döndürüyor arkadaşlar. Mesela göstereyim. Spin M. Mesela spin M dedik. Spin M dedim. Bak dönüyorum. Wow, Esmavi ben ne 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 ne. Böyle dönüyoruz arkadaşlar. Mesela spin M deyince spin M, mesela çok hızlı istiyorsak arkadaşlar sayısını yazabiliyoruz. Mesela ben 100 diyeceğim. Mesela 100, bak çok jet gibiyim şu an. Şu an jet gibiyim. Bu arada hepsini fırlatamıyorum. Neyse arkadaşlar. Hepimiz yapalım. Neyse arkadaşlar. Galiba burada videomuzu bitirelim. Dur lan. Videomuzu bitirelim. Mesela burada dönüyoruz arkadaşlar. Bir de osuruk var arkadaşlar. Böyle az önce göstereyim. Rainbow fart demenize gerek yok. Direkt pop deseniz oluyor. Mesela pop dedim. Bak osuruyorum.
Bak osuruyorum. Vallahi osuruyorum. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Tek yapacağınız şey like atıp abone olmayı için tıklayın arkadaşlar. Neyse, videomuz için bunun bu arada devamı için arkadaşlar. Hepsi daha bitmiyor arkadaşlar. Hepsini size tanıtacağım lan. Bir daha bu neyse. Neyse arkadaşlar, siz bu neyse neyden daha iyisiniz desem bilmiyorum ki. Neyse arkadaşlar, siz bu Tarkan'dan daha iyisiniz. Dönelim Tarkan. Ana 100, hayır dur, hepsini yapacağım bak. Bak şimdi deneyeceğim. Spin al 100. Neyse arkadaşlar. Hadi hadi Allah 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 Allah. Ulan oy lan. Lan Tark nereye gidiyor? Tarkan itiraf ediyor. Aa, Tarkan'a fırlıyor. Oo. Neyse arkadaşlar, devam yapacağım.